Herkese merhaba. Yeni bir videoyla, daha doğrusu yeni bir canlı yayınla beraber karşınızdayız. Biliyorum çok uzun zamandır video çekmedim. Ama bunun nedeni bu süre içerisinde belki beklediğim transferler, yani hepimizin beklediği aslında transferlerin, çaba sarf edilen, uğraş verilen transferlerin sonuçlanacağına dair şeydi. Ama hala bu arada ben bekliyorum. Şimdi onlarla ilgili bildiğim bilgileri size aktaracağım ama önce Çaykur Rizespor maçını bir konuşalım diye düşünüyorum. Bu arada şu an bulunduğum ortam inanılmaz soğuk. Şöyle yapalım. Hoş bulduk. Eyvallah. Allah razı olsun. Vallahi biliyorum yani burada gerçekten iyi niyetliler var ama bir yandan da tabii iki gün sonra, bu hafta iki transfer gerçekleşecek dediğimiz için haklı olarak transferlerin henüz gerçekleşmemesinden kaynaklı istemeden tepki yapan, ağır eleştiri yapanlar da var. Haklılar. Bir şey demeyeceğim o konuda çünkü ama yarına kadar bekliyoruz bakalım. Yok, yaylada değilim. Şu anda Papara Park'tayım. Burası Türkiye Spor Yazarları Derneği'nin Trabzon şubesi. Eyvallah, bana da selam olsun. Başlayalım o zaman müsaadenizle. Yani ilerleyen dönemde sorularınız da mümkün olduğunca bildiğim kadarıyla Volkan'ım aleykümselam kardeşim. Herkese aleyküm. Doğukan selam. Eyvallah Ali Serdar aleykümselam. Yüzüm asık, moralim bozuk çünkü <clears throat> sonuçta bir iş yapıyoruz ve beklentilerin doğal olarak karşılanmasını istiyor, bekliyor herkes. Başlayalım. Şöyle başlayalım. Öncelikle bu akşamki karşılaşmayla başlayalım müsaade ederseniz. Bu akşam Trabzonspor Çaykur Rizespor'u konuk edecek saat 19.15'te Papara Park'ta. Mislav Orsic, Joaquin Fernandez ve Trezeguet sakatlıkları nedeniyle forma giyemeyecek. Özellikle kanat rotasyonunda orijinal kanat oyuncusu olarak şu anda Trabzonspor'un elinde Edin Visca var. Orada diğer bölgede kullanılabilecek olan Tonio Teklic, Fontas, Abdülkadir Ömür var. Ama forvet hattında da Enis Destan ve Umut Bozok var. Bir de genç oyuncu Poyraz Efe Yıldırım var Trabzonspor'un forvet hattında. O yüzden yani çok fazla bir forvet çeşitliliği yok Trabzonspor'un. Muhtemel 11'i sayayım. Şöyle bir muhtemel 11 sayacağım ama bu muhtemel 11'in tutmama ihtimali yüksek, onu söyleyeyim. Yani çünkü basına açık olan antrenmandaki izlenimlere göre bir muhtemel 11 sayacağım. Sonra bir de hocanın tercihi. Şimdi basına açık antrenmanda şöyle bir şey denemişti hoca. Kalede Uğurcan Çakır, savunmada Mehmet Can Aydın, Baniya, Benkovic, Eren, orta sahada Kourbelis, Bakasetas, Abdülkadir Ömür, sağda Tekliç, solda Visca, ileride Enis Destan'ı denemişti. Ama bu basına açık olan antrenmanda denemişti. Sonra antrenmanlar basına kapalı olduğu için nasıl bir kadro tercih etti bilmiyorum ama bence bu akşam maça şu muhtemel 11'e çıkma ihtimali daha yüksek. Uğurcan Çakır, Larsen, Bania, Denswil, Eren, orta sahada Kourbelis, Bakasetas, Ömür, yine Tekliç, Visca, Umut Bozok. Yani iki isim değişiyor bende, üç isim. Yani Larsen bekliyorum. Savunmada Benkovic, Denswil arasında bir tercih yapacak. Forvet'te de Umut Bozok ve Enis Destan arasında bir tercih yapacak. Enis Destan Galatasaray maçına oyuna sonradan girdikten sonra fena bir görüntü koymamıştı. Fontas da bugün Fontas kanat değil, 10 numara da değil, forvet arkası biliyorum ama hoca onu daha çok bir kanat oyuncusu olarak değerlendirecek. O niyette transfer edildi. Yani bugün Enis Destan'ı başlatması benim adıma çok sürpriz olmaz. Onu söyleyeyim. Yani bu arada eleştirilerinize de hak veriyorum. Yani onunla ilgili bir şey yok ama lütfen hani zaten öyle bir şey olmadı şu anda da. Onu demeye gerek yok. Enis Destan'ı bakıyorum daha fazla kişi Enis Destan'la başlamasını istiyor. Şimdi hemen transfer çalışmalarıyla ilgili bilgim dahilinde olanları size aktarayım. Bruno Petkovic'le başlayalım. Şimdi daha önceden Livakovic, Ivanusek, Stolo gibi oyuncuların ayrılmasına da izin vermiyordu Zagreb. Ama dün itibariyle artık bu oyuncular da ayrıldı ve şu anda Trabzonspor'un sadece Bruno Petkovic'i oradan çıkartması gerekiyor. Bizim hem Trabzonspor cephesinden hem de Bruno Petkovic cephesinden aldığımız bilgileri aktarıyorum size. Ya bazıları diyor ki ya sadece yönetim kaynaklı mı gidiyorsunuz? Hayır. Şöyle söyleyeyim. Bruno Petkovic'in kendisiyle alakalı çok aşılamayacak bir sorun yok. Tabii ki küçük detaylar daha netleşmedi kulübüyle anlaşılmadığı için ama kendisiyle alakalı çok ciddi bir sorun yok. Kulübüyle alakalı durum şu. Onlar 5 milyon avroda diretiyordu. Trabzonspor en son 3,5 milyon avroya kadar çıktı. Belli bir ödeme planı üzerinde de görüşmeler yapıldı. İşte Trabzonspor bir anda bu parayı vermek istemiyor. Vadeye yaymak istiyor. <clears throat> Onlar bir forvet transferi gerçekleştirelim, ondan sonra daha detaylı konuşalım diye. Yönetim cephesi bu transferin gerçekleşme ihtimalinin çok yüksek olduğunu söylüyor. Dediğim gibi oyuncuyla alakalı bir sorun yani aşılamayacak bir sorun olmadığını, Zagreb kulübüyle de aradaki sorunların giderilebileceğini, bu transferin gerçekleşeceği bilgisini veriyor. Oyuncu cephesi de bu görüşü aynı şekilde paylaşıyor. Zagreb kulübü de forvet transferini gerçekleştirdi. Artık bu transferle ilgili ben bunu beni sıklıkla takip edenler bilir. Bu işlerde tarih vermenin çok sıkıntılı olduğunu söylüyordum. Kendim aynı hataya düştüm. Ama tabii yarın akşama kadar süre var. Bakalım ne olacak.
Bu meslekte tarih vermek gerçekten çok sıkıntılı ve kendim de aynı duruma düştüm. Şu kaç günde yaşadığım stresi size anlatamam gerçekten. Ama bakalım yarın akşama kadar ne olacak? Bruno Petkovic'te durum bu. Yani biliyorum çoğunuz sıkıldınız. 2,5 aydır Trabzonspor'un gündemini meşgul ediyor bu isim. Farkındayım. O yüzden son durum bu. Yani oyuncu ile ilgili yönetim cephesi de, futbolcu cephesi de, yani oyuncu tarafı da çok ciddi aşılamayacak bir sorun olmadığını, kulüplerin anlaşmasının yapılması durumunda kendisiyle alakalı bu sorunun bir an önce çözülüp oyuncunun transferinin gerçekleşeceğini söylüyor. Hem Trabzonspor cephesi hem de oyuncu cephesi bunu söylüyor. Onu söyleyeyim. Şey diyor ki Livakovic satırken kaleci hazırlık, ama Livakovic'in durumu biraz farklı. Onun sözleşmesinde serbest kalır maddesi vardı. Onu söyleyeyim. Yani bunu savunmak için söylemiyorum da hani durumu biraz farklı. Onu söyleyeyim. Petkovic aldığımızda bence tüm sorunlar çözülmeyecek Doğukan. Çünkü bir forvette alması lazım Trabzonspor'un. Şimdi onun detayını vereceğim. Şimdi Nsame ile de Trabzonspor ilgileniyor. Young Boys 5 milyon, özür diliyorum, 3,5 milyon avro talep ediyordu bonservisine. Trabzonspor 1,5'tan açtı. Biraz daha yükseltti rakamı. Şu an temaslar sürüyor Nsame ile ilgili. Ama dün akşam ben uyuyorken biraz kaç gibi Hasan bana bir isim attı. Valla gece saat 1 gibi bir isim attı Hasan bana. Sosyal medyada düştü bugün. Abi şu oyuncu Carlos Vinicius'un Trabzonspor'a önerildiğine dair bir bilgi aldım diye. Oyuncu tabii şu anda menajerler tarafından önerildi. Trabzonspor'un net bir girişimi var mı bilmiyorum. Fulham'ın yedek forveti Brezilyalı Carlos Vinicius. Bu oyuncuyla ilgili henüz Trabzonspor cephesinden teyit alamadığımızı söyleyeyim. Ama oyuncu önerildi. Bununla ilgili kararı tabii ki teknik ekip verecektir. Daha yeni bir süreç. Gece saat 1 gibi Hasan bunu söyledi. Şenol Arslan diyor ki abi Nsame sakatlandıktan sonra bir saniye kaçırdım. 59 maçta 7 kez ilk 11 çıkmış. Dikiş tutmamış yaşı itibariyle. Ama son 3 sezonu bayağı iyi gidiyor galiba. Görüntüm gelecek şimdi. Tamam, şu an ses var değil mi? Görüntü geldi, bir sorun yok inşallah. Şimdi Batista Mendy konusuna geleceğiz. Ses var değil mi?
Heh, tamam. Ses varmış. Soru Gökhan yazdı. Bu Gökhan bizim Gökhan mı ya? Soyadını tam bilmiyorum ama oysan yazsana. Yani hangi Gökhan bilmediğim için. Şöyle söyleyelim. Çaka'yı soruyorlar. Çaka da yine listede olunan isimlerden bir tanesi ama orada diğer alternatiflere yönelmiş durumda Trabzonspor. Onu geçen bir arada sormuştunuz. Araştıracağımı söylemiştim ve araştırdım. Listede olan isimlerden bir tanesi olduğunu söyledim. Eyvallah Gökhan, sağ olasın. Devam ediyoruz. Batista Mendy konusuna gelelim. Şöyle söyleyeyim. Bu yönetimin önerdiği en yüksek bonservis teklifindeyiz şu an itibariyle. 5 milyon avro artı bonuslara kadar çıktı. Yani 5 milyon avro direkt veriyor Trabzonspor. Bonusları da var bunun. Çok ciddi bir rakam. Oyuncunun potansiyeline hem teknik ekip hem de scout ekibinin tamamı kefil olmuş durumda. Bu oyuncunun transferinin gerçekleşmesi durumunda oyuncunun geleceğinin çok yüksek olduğunu ve bir sonraki satışın olabileceğini söylüyorlar. Şu anda Angers Kulübü hala tam olarak ikna edilebilmiş değil. Oyuncuyla da ilgili de temaslar sürüyor. Kulübünden izin alarak oyuncuyla da bir yandan görüşülüyor. Oyuncu dün antrenmana çıkmamıştı. Maç kadrosunda da yoktu yanılmıyorsam. Ama henüz bu transfer bitti diyeceğim. Ama bu yönetimin önerdiği en yüksek, hatta transfer gerçekleşirse Trabzonspor tarihinin de en yüksek transferlerinden bir tanesi olacak eğer gerçekleşirse. Ama oyuncuyla sadece Trabzonspor'da ilgilenmiyor. Onu söyleyeyim. Yani Batista Mendy ile ilgilenen tek kulüp Trabzonspor değil. Hani birçok kişi yazıyordu, oyuncuyu bu kadar iyiyse bu rakamlara çıkıyorsak neden farklı kulüplerde ilgilenmiyor diyor. İlgilenen farklı takımlar da var arkadaşlar. Fransa Ligi'nden de var, Almanya'dan da ilgilenen takımlar var. Makouta ile ilgili olarak Boavista Trabzonspor'un teklifini şu an itibariyle çok yeterli görmedi. Arijan Ademi ile ilgili olarak sözleşme süresi konusunda sıkıntılar var. Trabzonspor oyuncuyu kiralık almak istiyor. Oyuncu bonservisinin alınmasını istiyor ama Zagreb'de oyuncuyu istiyor. Arijan Ademi'yi aynı zamanda teknik direktör Nenad Bjelica da çok istiyor. Yani bayağı bir istiyor bu transferin gerçekleşmesini. Furkan diyor ki, Ali Furkan abi, Hakan Yoloğlu abi Hacı'nın oğluyla görüştüğümüzü söyledi. Ben bilmiyorum. Bir şey diyemem şu an itibariyle. Tabii Hakan abinin de kendine göre kaynakları var. Ben şu an öyle bir bilgiye sahip değilim. Doğrudur yanlıştır bir şey söyleyemem. Kim var başka? Kimi konuşmadık?
Petkovic'i konuştuk. Yani zaten şimdi yayını sonuçlandıracağım. Hasan da girdi. Aynen. Carlos'la ilgili menajerler aracılığıyla bir temas yapıldığını söylüyor. Dediğim gibi menajerler önerdi o ismi. Şimdi tabii bununla ilgili kararı teknik direktör Nenad Bjelica verecek. Abi boğazım kurudu. Kusura bakmayın, bir yudum su içeceğim. Oh. Ya Hüseyin inşallah öyle bir şey olmaz. Hüseyin Karadeniz. Yani inşallah öyle bir şey olmaz ya. Doğucan'a Karagümrük talip oldu ama henüz anlaşma sağlanamadı. Abi yok. Djaniny dediğim gibi yönetim affetmedi şu ana kadar. Yani hocanın önüne gelmedi Djaniny ismi hiç. Cemil Özkan, sponsorlardan giren para direkt girmiyor. Onlar vadeli giriyor yani kulübe. Taksitler halinde giriyor. Hakan Konde yanılmıyorsam Metz'e transfer oldu veya olmak üzere yanılmıyorsam. Kevin Campbell'da Mustafa maalesef yeni bir gelişme yok. Bakasetas sözleşme konusunda da yeni bir durum yok. Eğer bugün kazanırsa Trabzonspor maçtan sonra eğer Bakasetas röportaj verirse cevaplayacağız inşallah. O Serkan o yapıldı. Yani çorapta olacak o yeni sponsor. Aynı şekilde Mehmet Ali aynı şeyi düşünüyorum. Trabzonspor'un forvet çok önemli ama bence 6-8 transferi daha da önemli. Allah razı olsun. Güzel mesaj atanlardan Allah razı olsun. Yani hepimizin biraz şeyi morali bozuk, inşallah olacak. Dediğim gibi yani şöyle bir durum yok. Yani yönetimden aldığımız bilgilere göre diyorum sana. Petkovic'le ilgili zaten az önce bilgiyi söyledim. Orta saha transferini en az 2 tane yapacaklarını söylüyorlar ama tabii Avrupa'da da transfer sezonunun bitmesine artık bir az bir zaman kaldı. Onlar da kadrolarını şekillendiriyor büyük ihtimalle. Oradan sonra biraz böyle serbest boşta kalan fırsat transferi dönemine de geçilebilir. Abi yok Mustafa, ben daha önce iner filan tarih konusuna asla girmeyeceğim. Önce kim iner konusuna da girmeyeceğim. O konuda sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Merhaba Serdar abi. Abi sen benden büyük olabilirsin ha. Serdar abi diyorsun, abi diyorsun ama bilmiyorum yaş tabii kaç. Benim yaşım 38 bu arada. Tabii çöktük, biraz yaşlı gözüküyor olabilir.
Çaka dediğim gibi Çaka gündemdeki oyunculardan bir tanesi biliyorum. Onu söyledim ama öncelik diğer isimlerde. Şimdi Batista Mendy, Makouta, işte Konde bu tür isimlerden çok istenilen şey olmayınca diğer isimlere, yani Çaka gibi isimlere dönülebilir. Sağ bek yani önemli ama Mehmet Can Aydın'ı bir sahada görmedik. Bir sahada görsek ondan sonra belki şey deriz. Petkovic Trabzonspor için olmazsa olmaz mı bir şey diyemem ama hoca için olmazsa olmaz. Yani hoca çok istiyor Petkovic transferini. Şimdi Oğuz Demir abi de sormuş ki Trabzonspor 4 transfer daha yaparsa Koita ve Can'ın dışında takımdan birinin daha gitmesi gerekecek diye. Doğru bir soru. Açıkçası bu sorunun cevabını ben de merak ediyorum. Çünkü ama şimdi transferler gerçekleşmediği için kimin ayrılacağı konusunu da sormak şu anda havada kalan bir konu. O yüzden önce bir transferler gerçekleştikten sonra bu sorunun cevabını alabiliriz diye düşünüyorum. 4 Eylül'de bitiyor galiba Avrupa'da transfer bu arada. Hasan bir şey yazdı. Bakalım ne yazıyor. Takımda hocayla sorun varmış gibi sen bir şey düşün. Yok, öyle bir durum söz konusu yok Yüksel Öztunga. Asla öyle bir şey duymadım, görmedim bile ya. Hatta tam tersi, hocanın iletişimi çok iyi oyuncularla. <laughs> Murat Bilgin diyor ki diğer sponsorlar nerede? Ama bunu zaten ilerleyen süreçte olacağını detay düşmüştüm orada. Yani hemen pat pat diye değil. Çünkü bu rakamlar çok küçük rakamlar değil. Sadece gelecek hafta planlanıyor diye tweet atmıştım. Yani zaten stadyum sponsoru tamam ama <coughs> diğerleri böyle vadeye yayılacak şekilde olacak. Yaşar Şentürk, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ama biliyorum yarın akşam eğer iki oyuncu gelmezse Twitter'da güzel bir içimizden geçerler. <laughs> Linç yeriz yani. Maalesef. Yani çoğu da haklı, bir şey diyemeyeceğim yani. Kartal projesi devam ediyor. Tatil yapma izni değil, transfer izni verdi. Yani transfer görüşmesi için izin istiyorum diyor. Onlar da izin veriyor. Sonuç olarak buna stadyumun orada maç önü yayın olacak mı A-Spor'da? Yaptım Batuhan. Yani Tunan. Yaptım. Yani yine de yapacağım tabii ki. Oğuzhan Çetin diyor ki yarın akşam ne alaka? Dedim ki bu hafta iki transfer gelmesini bekliyoruz diye tweet atmıştım o yüzden.
Pereira ile ilgili bir bilgim yok. Yani teyit edemedim ben o ismi bir türlü. Onu söyleyeyim. Hasan şu anda WhatsApp'tan bana yazıyor ki bildiğim haberi en son yazdım. O yüzden üzgünüm. O Carlos Vinicius haberini dün gece <coughs> öğrenmişti Hasan ama tabii ki artık sosyal medya olduğu için bir haberi anında girmeyince, sabaha bırakayım, teyit edeyim alınca biraz geç kalabiliyorsun. Papara lansman yapılmadı çünkü transferle ilgili henüz yani istenilen gelmediği için o süreç biraz uzadı. Biraz daha zaman şu transferleri tamamlamak istiyorlar önce. Ozan Petkovic ile ilgili bütün detayları şey ettim. Yayının başında söyledim yani. Şimdi tamamlayalım zaten. 20 dakikaya geldi. Maç sonu inşallah Adem abiyle bir yayın yaparız Allah nasip ederse eğer. Orada zaten konuşuruz güzel bir şekilde. Amerika'ya da selam. Herkese çok selamlar, saygılar sunuyorum. <laughs> Yarın akşamki menüde ben varım Twitter'da. <laughs> Yapacak bir şey yok canım. <laughs> Eyvallah. Volkan'ım selamlar kardeşim. Fontas maç kadrosunda olacak. Evet. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Dediğim gibi akşam inşallah maç sonrasında güzel bir maç olur, keyifli bir maç olur. Maç sonrasında Adem abiyle birlikte Allah nasip ederse karşınızda oluruz. Selamlar, saygılar sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah.